Mutlu akşamlar spor severler. Her hafta olduğu gibi bu haftada Amatörün Sesi programımızda sizlerle birlikteyiz. Biraz gecikmeli karşınızdayız ama yine buradayız. Sesiniz olmak adına ekranları başındaki izleyicilerimize iyi akşamlar diliyoruz. Bu hafta stüdyo konuğumuz Akşehir Spor Kulübü Teknik Sorumlusu, Teknik Direktör Bekir Mehtap bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Nasılsınız hocam?
Çok şükür iyiyiz. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde.
Tekrar bu liglerde sizi görmek bizleri mutlu ediyor hocam. Onu bir belirtelim en baştan.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Süper Amatör Lig'in ve Konya Amatör Futbolu'nun özellikle ikinci ligde de görev aldınız hocam.
Evet.
Oralarda sizleri görmek de bizleri mutlu etti. Stüdyoya da geldiğiniz için, konuğum olduğu için öncelikle teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Teşekkür ederiz hocam. Bildiğiniz gibi her hafta e, Bölgesel Amatör Ligi konuşuyorduk. Birazdan arkadaşlarım telefon bağlantısı hazır olduğunda da telefonu alacağız. Çaycuma Spor Kulübü Başkanı Sayın Enes Eser birazdan telefon attığımızda olacak. Bildiğiniz gibi hafta sonu Zonguldak Süper Amatör Ligi'nde oynanan Akın Spor Çaycuma Spor karşılaşmasının elli ikinci dakikasında talihsiz bir kaza yaşandı. Ee, iki futbolcu Mustafa Gürbüz ve Aykut Demirdelen çarpıştı ve kaleci Aykut Demirdelen şu anda yoğun bakımda, kafasına ve kulağının üzerine aldığı darbe sonucunda yoğun bakımda e, kritik süreç devam ediyor. Birazdan kulüp başkanı telefon attığımızda olacak. Sayın e, Enes Eser bize son durumuyla ilgili yoğun bakımda, yoğun bakım ünitesinin önünde bekliyor. Ailesi ve camia inşallah tez zamanda iyileşir diye dualarını eksik etmiyor. Bizler de futbolcu kardeşimize acil şifalar diliyoruz hocam. Telefon hazır olana kadar düşüncelerinizi alabilir miyim? Bu tarz sıkıntılar e, zaman zaman yaşanıyor. E, nasıl değerlendireceksiniz?
Öncelikle Aykut kardeşimize geçmiş olsun diyoruz. Tüm Çaycuma camiasına e, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tabii ki bu tür şeyler her zaman üzücü, üzücü, üzüntü verici. E, fakat bu sporda bu tür şeyler gerçekleşiyor. E, bunlar olabilir şeyler. Fakat e, şu da önemli. Olduğu zaman ne yapıyoruz? Olduğu zaman hangi önlemlerimiz var?
Hı hı.
Ambulans veya sağlık ekibi yeterli seviyede mi veya hemen müdahale edecek durumda mı? Bunlara dikkat etmekte fayda var. E, çünkü insan hayatı her şeyin üstünde, her şeyden önemli. E, dediğim gibi son derece üzüntü verici bir olay. İnşallah Aykut kardeşimiz bir an önce sağlığına kavuşur. E, dediğim gibi Çaycuma camiasına da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim burada.
Kesinlikle. Enes Bey iyi akşamlar değerli başkanım.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle geçmiş olsun. E, gerek Aykut e, kardeşimize ve ailesine, sizlere, camianıza tekrar geçmiş olsun diyoruz. E, sizden detaylı bilgiler alalım. Son durumu nedir şu anda?
Şimdi öncelikle Türk futbolunun ve e, spor kamuoyunun e, hepimize geçmiş olsun. E, gerçekten çok trajikomik, gerçekten çok zor, çok e, güç bir olay yaşıyoruz. E, dünden beri e, hiç istemediğimiz şekilde kardeşimiz bir hava topu mücadelesinde, hatta orada kamerayı izlediyseniz oyuncu diğer rakip oyuncuyu kollamak ve korumak adına, çünkü çok karakterli, çok kaliteli bir kardeşimiz Aykut.
Hı hı.
Öyle bir oyuncuya sahip olduğum için de kendimizle gerçekten e, gurur duyuyorum. E, Aykut kardeşimiz orada bir kaleci diziyle de çıkabilir ama tek yumruk sanki hiç oyuncuya zarar vermeyeyim diye çok iyi niyetli bir çıkışta e, hava topunda arkasından, yani kafasının arkasından rakip oyuncunun kafasıyla bilincini kaybederek yere düşüyor.
Hı hı.
E, yerde de ikinci darbeyi, asıl darbeyi aşağıda yerde bilinçsiz düştüğü için yandan, kafasının yan tarafından ciddi bir darbe alıyor. Tabii bununla beraber ciddi kırıklar, e, çatlaklar oluşuyor e, kafatasında. Biz orada olayı görür görmez e, tabii ki ambulansın olmayışını tüm Türkiye kamuoyu zaten biliyordur. Şu an hani o eleştirilere girmeyeceğim bile, yeri geldiği zaman bunları söyleyeceğim. Çok e, acı bir olay. Yani orada bir ambulansın yaklaşık dört bin seyirci var. Futbolcu kadromuz var. Ciddi bir para harcamışız her iki takımda. Yani süper amatörün üzerinde bir ekip yapılmış. Bunların her biri birer kıymet, her şeyden önce bir can. Bir ambulansın olmaması hakikaten bizi çok üzdü ama tek teselli eden taraf e, Sayın C H P İlçe Başkanı e, Eylem Bey'in benim yanımda protokolde oluşu gerçekten bir Allah'ın lütfu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Anında o ben e, Başkan Yardımcımız Eda Hanım fırladık sahaya. İlk müdahaleyi oyuncu kardeşlerimiz orada hani dilini e, dili anlamında, nefes borusu anlamında ilk müdahaleyi yaptılar.
Hı hı.
Akabinde hemen doktor bey konuya vakıf oldu. Yan çevirdik. O esnada ağzını açık tutup, e, çünkü kulağı kanamıştı, kulağından kan gelmişti tabii beyin kanamasına istinaden. E, dolayısıyla ilk müdahaleyi e, Eylem hocamız çok yerinde yaptı. Biz oradan sedyeyle kardeşimizi taşıdık. E, tabii ambulans o ara bir on iki dakika gecikmeli tabii ki o anda da gelemesi normal orada olmayınca. Ambulansı aldık. Eylem hocam hiç bırakmadı. Ben de e, kulüp e, masörümü e, devam edin dedim. Beni de bilgilendirin anan. Onlar hastaneye, Ekomar Hastanesi'ne e, Ereğli'de geldiler. E, Eylem hocam e, tabii ilk girişte çok ciddiydi. Hatta bizi çok korkuttu. Aldığım ilk bilgiler çok e, yani o durumun sıkıntılı ve çok ciddi olduğu e, yönündeydi. E, çok tedirgindik. E, maçtan hemen sonra aslında maç tatil de olabilirdi. Orada dördüncü hakem sanırım e, olayın ciddiyetini ya vehametini ya fark edemedi, bilemiyorum. Kötü niyet tabii aramıyorum ama e, oyuncular da oyundan düşmüştü zaten o saatten sonra.
Evet.
E, dolayısıyla maç hemen bitiminde hastaneye geldik. E, tabii Akınspor'un başkanı değerli dostumuz e, İbrahim Akın Katı da hastanedeydi, hiç bizi yalnız bırakmadı. E, hemen e, tabii e, Aykut'umuz ilk girdiğinde hemen tomografi alınıyor. Tabii tomografide e, o ara beyin cerrahımız Selami Bey e, olaya tabii ki beyin cerrahı olarak tomografiyi inceliyor. E, o ara hemen acil ameliyata değil, çünkü atar damarında e, bir kanama, iç kanama ve dış kanama olduğunu tespit ediyorlar. Fakat bunu bir e, saat e, altıya kadar bir görelim, bir bekleyelim seyrini. Ona göre ameliyata alıp almayacağına karar veririz dediler.
Evet.
O ara süreci biz anan takip ettik. Değerli kaymakamımız, e, Ereğli Kaymakamımız Mehmet Yapıcı da o ara sağ olsun bize buraya desteğe geldi. E, altı buçuktaki tomografide de e, sonucun e, atar damardaki kanamanın artmadığı. Yani bu tip durumlarda kanamanın, yani durumun, hastanın durumunun kötüye gitmemesinin iyi bir durum olduğunu söylemişlerdi zaten. Oradaki e, sonuçta e, doktorumuz yine Selam Bey sağ olsun önce bilgiyi bana verdi. E, kötüye giden bir durum yok. E, ama e, ödemde sanki biraz azalma var. Bu yaptığımız e, tedavinin iyi yönde olduğunu gösteriyor. Aykut'un beyninin yorulmaması adına onu e, şu an e, yarı komada tutuyoruz. Entübe etmiş vaziyette e, solunumunu e, sağlıyoruz. Şu anki beyin fonksiyonları hani tepki veriyor iyi yönde. Kendisi de güçlü bir yapıya sahip. İlk beş saat bizim için çok önemli demişti. Yine de bu tomografiden sonra gece on ikiyi görelim dedi. Ilımlı süreç devam ediyor. Şu an yine ameliyat almayı düşünmüyorum. Son çare dedi, ameliyatı alacağım. Beyin ameliyatı için.
Evet.
Hamdolsun saat on iki oldu. Gece on ikide de tomografisinde yine bir ılımlı, yani biraz daha pozitif. Tamamen tehlike geçti diyemeyiz ama oradaki pozitif durumu, iyiye gidiş bizi sevindirdi, daha da rahatlattı. Buna istinaden tabii biz kamuoyunu da bilgilendirdik. Bu sefer sabahı beklemeye başladık, bu sabahı. Sabah dedi tekrar tomografi yapacağım. Sabahki tomografide de daha, daha biraz daha iyi. Atar damardaki kanamanın e, beyindeki yerinin inceldiği, yani oradaki kanamanın artık azalıma doğru gittiği, hatta beyin ilk sarsıntıyla beraber e, beyin e, kafatası içerisindeki beynin yapısal bir bozukluğu vardı. Bugünkü tomografide onun biraz böyle düzeldiğini ben gözlerimle sağ olsun birebir görmek istedim çünkü tomografide ne kadar bilmesem de doktorum bize çok iyi izah etti.
Evet.
Çünkü kardeşimiz bizim evladımız, anası babası bize emanet etmiş.
Evet.
E, biliyorsunuz süper amatör kümelerde bir sağlık tedbiri de yok. Yani ben kendim kulüp olarak bir takım kararları kesinlikle bu saatten sonra alacağım. Kardeşimizin sabahki tomografisi de verimli geçtikten sonra doktor beyle de iyiden iyiye bir e, e, rapor aldık. E, Selami Bey de çok pozitif bir insan, çok sağ olsun, hep bizi teselli etti. Ve inşallah ameliyata almadan bu durumu düzeltebileceğimizi inşallah dua etmemiz gerektiğini e, başhekimimizle e, aynı bilgileri verdi. Ama tabii ki tehlikenin geçmediğini, aynı entübe vaziyette, e, yarı komada uyutarak tedaviye devam edeceğimizi söyledi. Peki şunu merak ettim, kamuoyu da dedim bunu merak ediyor ama önce ben merak ediyorum.
Sahadan buraya gelene, hani ambulans olana kadarki durumda sağ olsun Eylem Hocam, e, biz hemen solunum yolunu açtık, ben de yanındaydım.
Evet.
O noktada dedim solun soluk e, beyne e, oksijen gitmesi noktasında hani inşallah e, kardeşimiz dedik normale dönerse bir kalıcı hasar olur mu? Hani beyindeki bir durumdan dolayı bir hasar olur mu sorusu çok tedirgin ediyordu bizi.
Evet.
E, Selami Bey bugün bizi o konuda da rahatlattı. E, biz dedi beyin dedi kendini bir korumaya almış. Beyin zarında filan bir e, hasar görmüyoruz. Yani kalıcı bir hasardan şu an e, olduğunu tahmin etmiyorum. Tabii dedi biz şu an uyutarak tedaviye devam edeceğiz dedi. E, yarın sabahı bekliyoruz. Şu anki gidişat bu yönde.
Evet.
Kötüye giden bir durum yok. E, tehlikeli saatler biliyorsunuz ilk yetmiş iki saat, e, yetmiş iki saati doldurmayı bekliyoruz diyebilirim. Şu anki durum e, Ereğli Ekomar Hastanesi'nden bu şekilde. Ben an ve an sporcumun yanındayım. Ailesi burada, eşi burada, çocuğu bir yaşındaki kızı burada. E, onları güzel bir otele yerleştirdik. Akın Bey de çok destek oldu. Bütün kulüp başkanları, amatör kümesindeki tüm e, kulüp başkanları, idarecileri, yöneticileri. Yani Ereğli'de tam bir, hatta tüm Türkiye'de diye, diyebilirim, tam bir birlik beraberlik e, e, şeyi verildi, e, mesajı verildi. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Hem oyuncum adına, hem camiam adına, hem Türk futbolu adına. E, her yerden arayanlar oldu. Allah onlardan razı olsun. E, spor sahalarında e, tabii önce ihmaller olmasın, böyle bariz hatalar olmasın, bir can güvenliği gibi, bir ambulans gibi bunlar olmasın.
Evet.
Bunlarla alakalı da biz kulüp olarak ben şahsım adına tüm gerekenleri en üst mercilerde gerekirse yapacağım. Gerekirse tüm spor amatördeki Zonguldak bölgesindeki spor amatör takımları olarak belki bir karar alacağız bu hafta içi, bilemiyorum. Şu an tamamen futbolcuma odaklanmış durumdayım, sağlığına. Bunların olmadığı, spor sahalarında bunların yaşanmadığı e, günler diliyorum. İ-, kısa, inşallah en kısa sürede de Aykut'umuzun sağlığına tekrar kavuşmasını temenni ediyoruz. Gelişmeler bu yönde burada.
Peki.
E, hamdolsun şu an biraz daha iyiyiz çünkü dünkü durum çok kritikti.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun diliyorum tekrardan.
Çok sağ olun.
İyi haberlerinizi mutlaka alacağız. Bir sonraki hafta tekrar bağlamak isterim son durumuyla ilgili değerli başkanım.
Şunu da son olarak bilgi vereyim. E, tüm e, bölge vekillerimiz olsun, e, buradaki tüm mülki amirler olsun, e, e, buradaki e, tüm idare olsun.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Yani devletin tüm imkanlarıyla olmaya çalıştılar. İyi niyetlerini gösterdiler. E, hata olabilir e, ama böyle ciddi hatalar olmamalı bence. Çünkü Eylem hocamın orada olmayışı Allah korusun çok ciddi bir olaya sebebiyet verebilirdi. Şu an tabii ki tehlike geçmiş değil ama şöyle de bir şey var, onu da e, bildirmek istiyorum.
Evet.
E, Aykut'un sevenleri çok. E, kardeşimin e, inşallah bu gidişte yarın değil ama uyutarak tedavisinin çarşamba günü sabahki tomografiden sonra kontrollü bir şekilde uyanışına, yani uyandırmaya yönelik e, düşünüyoruz diye bilgi verdi Selami Hocam. Bu da sevindirici bir gelişme çünkü şu an normalde ilacın tesiri geçtiğinde Aykut uyanıyor.
Kollarını, ayaklarını oynatıyor. Fakat burada bir efor sarf etmesin diye uyuma yolunu tercih ediyor hocam, beyin cerrahımız.
Peki.
Yani çarşamba günü inşallah e, tüm kamuoyuna e, iyi haberler vereceğimizi düşünüyorum. Allah bizi mahcup etmesin.
Evet, sizden o iyi haberleri bekliyoruz başkanım. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İlgi alakanız için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Selamlar, iyi yayınlar diliyorum hepinize.
Sağ olun. Sağ olun başkanım.
İyi akşamlar.
Evet hocam. Gerekli bilgileri, son dakika bilgilerini başkanımız aktardı. Umarız ki bir an önce düzelir.
Yani Sayın Başkan'ın söylediği bilgilere göre iyiye gidiyor gibi bir görüntü var.
Hı.
Tabii buradan bir sonuç çıkarmak lazım. Bazen bir musibet, bin, bir musibet bin nasihata bedeldir derler.
Hı. Hı hı.
Ee, umarız bu tür olaylardan sonra da sağlık önlemleri açısından biraz daha hassasiyet gösteririz. En azından böyle bir gelişim adına e, bir vesile olur. Tekrardan tüm Çaycuma e, kulübüne ve camiasına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Evet, te- teşekkür ediyoruz hocam. Şükrü Can Yılmaz, e, telefon attığımızda Sandıklı Spor futbolcusu, e, bildiğiniz gibi Kars otuz altıdan takım arkadaşıydı. Onun da e, düşüncelerini, duygularını öğrenmek için kendisini e, aradık ve e, yakın arkadaşı olduğunuzu bildiğim için bir merhaba diyelim. Şükrü Can Yılmaz, nasılsınız?
Merhabalar, iyi yayınlar Yüksel abi ve Bekir Hocam.
İyi akşamlar kardeşim.
Teşekkür ederim.
Ya Aykut abi haberini aldığımızda gerçekten e, hepimiz çok üzüldük.
Hı hı.
Yani e, kişilik olarak, karakter olarak, ya futbolcu olarak da çok iyi bir insandı yani. Yani çok da seveni vardı yani, biz Kars'ta çok yakındık hani onunla beraber.
Hı hı.
Ya hala da görüşürdük. Yani temennimiz inşallah en kısa sürede önce ailesine sonra futbola dönmesini istiyoruz yani.
Peki, e, teşekkür ediyorum. Yani bizi kırmadınız, e, bağlandınız.
Estağfurullah.
Sizlere de dikkatli olmanızı e, diliyorum futbolcu olarak. E, Allah sağlık, sıhhat versin, kaza vermesin hiç kimseye. E, böylelikle de e, sizin nezdinizde de tekrar geçmiş olsun dileyelim. Teşekkür ediyorum Şükrü Can Yılmaz.
Teşekkür ederim.
Görüşmek dileğiyle, başarılar diliyorum sizlere de.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Şükrü.
Sağ olun. İyi akşamlar. Evet hocam.
İyi akşamlar.
Ee, sorum yarıda kalmıştı. Yani sağlık görevli her alanda olması gerektiği düşünüyorum. Ve ilk yardımın aslında herkesin bilmesi gerektiği bir konu. Yıllardır da Türkiye'de aslında kanayan bir yara bu ilk yardım konusu.
Ya şimdi bu tür durumları biz de yaşıyoruz zaman zaman müsabakalarda.
Evet.
Elbette belli kategorilerde bunlar yönetmelikler, yönetmelik çerçevesinde zorunlu tutuluyor ama söylediğiniz gibi alt yaş kategorilerinden tutup spor alanında her yerde aslında sağlık görevlilerinin e, hani demirbaş gibi o bölgelerde olması şart.
Hı hı.
İlk yardım eğitimi artık yaygınlaştı ama e, ilk yardım eğitimini alsanız da ilk yardım belgeniz yoksa ilk yardım müdahalesi yapmak da riskli.
Evet. O da öyle de.
Yani öyle bir şey de var.
<coughs> Yani dediğimiz gibi bunun tek yolu en azından müsabakalar sağlık görevlileri ya da ambulans olmadan başlatılmasın. Yani spor adına bu belki böyle bir çözüm olabilir. Onun haricinde tabii ki her şey bir maddiyat. E, ambulansın oraya gelmesi, sağlık görevlilerinin olması da maddi bir durum. Bundan dolayı birçok kulüpte bunları sağlayamaz durumda. E, çünkü bir maç değil, tüm sezon boyunca bir sürü maç var. Bu da bir maliyet.
Kulüpler bunu karşılayamaz hocam. Keşke öyle bir imkan olsa.
E, yani orası da bir gerçek.
Evet.
Ama bunu bir şekilde çözmek lazım. E, dediğim gibi insan sağlığı her şeyden önemli.
Yani beden terbiyesi, Sağlık Bakanlığı, devletimizin diğer kurumları ortak bir kararla bir şekilde bir karar alması gerekecek gibi gözüküyor.
İnşallah.
Yoksa başka türlü bunun kulüpler nezdinde kulüplerimiz zaten bir suya, bir ayakkabıya, bir formaya, bir topa muhtaç olduğu şu süreçte e, bu biraz zor olacak gibi duruyor.
Doğru.
Ama devlet kurumları e, bunu yapabilir.